Arkadaşlar merhaba, Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açıyoruz kartlarımızı biliyorsunuz. Özellikle abonelerime. Video yeri denk gelen, beğenen, abone olan, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Evet arkadaşlar, totemler nasıl gidiyor? Aklımızdaki kişinin baş harfi ya da videoya denk geldiğimiz saatleri mutlaka yazıyorsunuz. Çünkü onlar sizin niyetleriniz arkadaşlar, totemleriniz. Bunu söylemek istedim. Yeni denk gelen arkadaşlarım da mutlaka mutlaka abone olsunlar. Çünkü niyetlere dahil olmak için öyle küçücük bir şeyde bulunmuştum kanal ilk açıldığı zaman. Böyle de devam edeceğiz arkadaşlar. Onu hatırlatmak istedim. Evet, güzel bir gün, güzel bir akşam, her ne zaman denk geliyorsanız bu videoya. Arkadaşlar zamansız zamanla açılıyor kartlar biliyorsunuz. Bir kere en başta enerjimizi lütfen yüksek tutalım. Hayata dair yeteri kadar e, zaten e, ikili ilişkilerde e, bir boğuşuyoruz değil mi? Hepimiz bu durumdayız. O nedenle böyle bir akışta kalarak bazen dingin geçirmek gerekiyor arkadaşlar bazı süreçleri. Onun için küçücük de bir öneri, biraz dingin, biraz e, sessiz, biraz geride durarak aslında akışta kalarak bazı şeyleri değiştirebilirsiniz diyelim. Evet, an itibariyle aklımızdaki kişinin önce hayatında ne oluyor arkadaşlar? Bir bakalım, biliyorsunuz doğru mu bildikleriniz? Sosyal medyada görüyorsunuz ya da duyuyorsunuz. Bakın bunlar doğru mu? Onları bir okuyacağız. Tabii kolektif bir okumadır. Her birinizin aklındaki kişi bu şekilde diye bir durum yok arkadaşlar. Kolektif okumalarda e, çoğunluğun enerjisini alır kartlar. O nedenle ilişkinizle alakalı mutlaka bir danışmanlık almanızı öneriyorum. Sizin iyiliğiniz için. Belki biten bir ilişkiniz var arkadaşlar. Boşuna beklersiniz. Yoksa benim videolarımı seyrediyorsunuz, beğeniyorsunuz. Zaten bu benim için yeterli. İnanın danışmanlıklar sizin için önemli. Şöyle bir şey okudum yorumlarda. Küçücük bir e, vaktinizi alayım arkadaşlar. Bireysel danışmanlık alın diyorsunuz Nermin Hanım. Ben aldım ama aldığım kişilerden memnun kalmadım gibi gibi. Şimdi herkesin bakımı farklıdır arkadaşlar danışmanlıklar. Şimdi başkalarından aldınız değil mi? Ee, onu beğenmedim gibi gibi o benlik bir durum değil. Benimle e, yaptığınız danışmanlıklarda bir sıkıntı yaşarsanız, örneğin ki hiç olmadı çok şükür. E, o zaman ben ondan mesulüm arkadaşlar. Neden bireysel danışmanlıklar istediğiniz kişiden alın diyorum? Enerjinizin uyumlanması lazım arkadaşlar.
Ee, burada e, kimin size doğru söyleyeceğini zaten siz anlarsınız ya da enerji dediğimiz böyle bir şey. Onun için kimi okutacağınız da önemli aslında. Eğer bir karar verdiyseniz okutmaya doğru kişi odur arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Evet, benimle uyumlandığınızı düşünüyorsanız Shorts videolarında WhatsApp iletişim numaram var arkadaşlar. Tabii oradan yazarak bilgi alabilirsiniz. Bireysel danışmanlıklar ücretli olduğu için benden alın, şundan alın, bundan alın demek çok yanlış arkadaşlar. O nedenle aslında kiminle uyumlanıyorsanız ondan alın diyorum diyelim. Evet, aklımızdaki kişinin hayatında ne oluyor bir ona bakacağız da daha sonra tam şu an, bakın tam şu an onunla ilgili neyi bilmelisiniz arkadaşlar. Bakın neyi bilmelisiniz önemli. Yani ne söylemek istiyor size diye bir soracağız bakalım. Evet. An itibariyle kişinin gündeminde neler varmış diyelim. Şu an aklınızdaki kişi bir kaos yaşıyor hayatında. İyi olmadığını söyledi. Ve böyle bakın size akışta kalın dedim değil mi? Bakın o bir akışa bırakmış hayatını. Ee, diyor ki evet, onarmam gereken durumlar var. Bunun için çatışma yaşıyorum, kendimle kavga ediyorum. Herkesle kavga ediyorum ama akışta kalırsam belki bir şeyleri onarabilirim. Özellikle ruh eşi e, olduğunu düşündüğü birinden bahsediyor. Bakın onarmak kelimesi de toparlamak, onarmak, iyileştirmek aklınızdaki kişiye göre ruh eşi e, ne karşı e, düşündüğü şeyler arkadaşlar bunlar. Bunu da söyleyelim. Ama bir yardım da almam gerekiyor ondan dedi. Bakın ruh eşi olduğunu düşünüyor. Bakacağız tabii siz misiniz? Ama onarılması gereken şeyler var. Şu an kavgalar, kavgalar demeyelim, fikir çatışmaları, sıkıntılı durumlar yaşadığından bahsediyor. Şu an geride duran bir enerji, hiç iletişim olmayabilir. E, çünkü onarılması gereken şeyleri birlikte, yani bir adım o gelsin, bir adım ben gideyim. Bakın onarmak kelimesi aslında iki tarafın ona göre birlikte yapması gereken durumlar diyor bize arkadaşlar. Devam edeceğiz arkadaşlarım. Evet, odaklanıyoruz değil mi? Kişinin gündemine. Evet, şu an e, siz diyor ki arkadaşlar aslında e, sürekli alan bir enerji. Bakın benim kolektifimde böyle bir, bir durum var. Sürekli alan, almak yerine vermeyi öğrenirsem belki bu aramızdaki kaosu çözer dedi arkadaşlar. Ve şu an akışta evet ama iletişim her şeyi düzeltebilecek durum. Bunu farkındayım. Ve onarmak için e, yeterince iyi olması gerekiyor enerjimin. İki tarafın diyor bir araya gelmesi gerekiyor. Bu nedenle aslında şu an için Biraz şanslı bir zaman bekliyor diyebiliriz. Çünkü ruh eşi olduğunuzu düşünüyor. Hadi bakalım gündemindeki sizsiniz, küs ayrı dargın ex partner ya da birliktesiniz de sıkıntılı bir durum. Bundan bahsediyor çünkü. E, diyor ki şanslı bir zamanı bekliyorum bazı şeyleri düzeltmek için. Ama şu an gururumdan ötürü sustuğum durumlar var. Haklı yönleri vardı. Sürekli aldım veremedim. Bundan kaynaklı olarak bunu da söyleyemiyorum. İletişime de geçemiyorum şu an. E, ama şanslı bir zamanı bekliyorum dedi arkadaşlar kişi gündeminde. Bakalım bu konuyla alakalı Lenormand nasıl destekleyecek arkadaşlar? Bakalım kişinin gündemini sizinle ilgili e, dedi zaten anlattı değil mi gündem enerjisine? Lenormand'dan destek almak istedim. Bakalım ne diyor? İçi içini yiyor arkadaşlar. Farkında. Sürekli aldım veremedim demişti dikkat ederseniz. Arada üçüncü kişi, üçüncü durumlar olduğunu, bundan kaynaklı olarak da e, düşmanlıklar oluştuğunu, e, iletişim aslında bilerek de kestim diyor. Burada arkadaşlar bir deri değişimine de gidilecek. Aslında bu durumu değiştirmek istiyordu zaten, bunu söylemişti. Fakat şu an geride duruyor. Bunu bilerek yaptığından bahsediyor kartlar bize. Çünkü arada yalanlar dolanlar da olmuş. Arkadan iş çevirdiği mevzular da olmuş. Evet, üçüncü kişi, üçüncü durum engelleri. Arkadaşlar yasak aşk olabilir mi bu? Üçlü bir ilişki olabilir mi? Yani kolektifin çoğunluğu diyebilirim. Her biriniz böyle değil. Eğer böyle değilse de ki çoğunluk üçüncü kişi engeli arkadaşlar. Üçüncü durum olarak da alabilirsiniz. Neydi üçüncü durumlar? Ee, aile durumları, işte kişinin ilişkiye sahiplenememesi, kaçması gibi durumları da alabilirsiniz. Ve şu an için evet bir karar vermesi gerekiyor. Onun yanında olması gereken kişi sizsiniz. Bunu da söylüyor arkadaşlarım ama e, şu an için e, senin yaptığın şeyleri ben hak ettim aslında diyor. Ama e, geride duruyor gururundan ötürü sustuğu şeyler. Daha çok üçüncü kişi gibi arkadaşlar bana e, kartlar öyle hissettirdi. Ama yine söylüyorum bakın üçüncü durumda olur arkadaşlar. Şu an için peki neyi bilmenizi istiyor ya da ne söylemek istiyor? Onunla ilgili arkadaşlar ne bilmelisiniz? Bakın ne bilmelisiniz? Kart attı. Alayım hemen. Evet bakalım. Neyi bilmelisiniz? Aslında e, size karşı böyle ufak ufak bir e, duygu durumunu sunmak, özledim, merhaba, nasılsın gibi ama hafif de bir özlem içeren bir adım atmak istediğini söyledi. Ee, evet, biz olmak konusuyla alakalı aşıklar kartını verdi arkadaşlar. Aslında bunu da istiyorum ama e, kafamda muhakeme yaptım e, ve bir tamamlanma oldu. Orada onu oluşturamadık dedi. Özellikle üçüncü kişi, üçüncü durumlardan kaynaklı olarak e, şu an aranızda arkadaşlar daha çok ex partner ya da büyük sıkıntılı, yani kişi hayatınızda ama aslında yok olarak düşünün. Bir ayrılık enerjisi daha fazlasında ya da gelgitli enerjilerde gerçekten sona doğru gidilmiş bir durum olabilir.
Kişi diyor ki evet biz olmak konusu aramızdaki üçüncü kişi ya da üçüncü durumlardan kaynaklı olarak bitti. Ama ben bugün e, her anlamda kendimi yoksun ve eksik hissediyorum. Her an iletişime geçmek istiyorum aslında diyor arkadaşlar. Ama aslında bakın aslında yani e, ifade etmek istediği şeyler var ama e, şu an onu çok da geçebilecek durumda değil diyebiliriz arkadaşlar. Evet, devam edelim. Ne söylemek istiyor? Ee, böyle onun hayatında önemli biri olduğunuzu duygusal açıdan aslında onu e, böyle bir pop popladığınızı, kendini iyi hissettirdiğinden bahsetti. Ama e, bazı şeyler de tamamlandı diyor arkadaşlar. Şimdi bu ve burada. Evet, aramızda bir ayrılık enerjisi var. Ama kendimi iyi hissetmiyorum. E, yoksunluğum, mutsuzum. Bazı şeyler kitabına göre olması gerekiyordu. Üçüncü kişi ya da üçüncü durumlardan kaynaklı olarak ayrılık olması gerekiyordu. Ee, ama gözlemliyorum şu an için seni. Bakalım iletişim konularına nasıl bakarsın, neler olur, sadece gözlemliyorum diye arkadaşlar. Uzakta bir enerjiden bahsediyoruz aslında. Devam edelim. Ne bilmeniz gerekiyor aklınızdaki kişiyle alakalı? Ne söylemek istiyor? Evet, değişik bir açılım oldu gerçekten. Şu an duygularının size karşı ufak da olsa bir yükselişe geçtiğini söyledi. İlişki bir ivme kazanacak ama bakın bir tamamlanma, bir ayrılık, bir küslük durumu vardı. E, ve bugün gelinen noktada e, böyle bir ilişkiyi yukarıya doğru tırmanmak gerektirdiğini fark ediyor. Ama daha sonra da sonuç geldiğim yer bu üçüncü durum, üçüncü kişilerden kaynaklı olarak zaten bitiyor dedi. E, ve net değil sizle iletişime geçmek konusuyla alakalı hiçbir şey veya birlikte olmakla ilgili hiçbir şey henüz bir taşa konulmadı. Şöyle iki kart geldi arkadaşlar. O nedenle çok da net bir şey söyleyemiyorum dedi. Ee, şöyle bir arkadaşlar bazı ayarlamalar yani gözlemler yapıyor. Ee, sadece e, hayaldesiniz şu an onun hayatında. Yani iletişime geçeyim mi geçmeyeyim mi? Bu e, söylediğim gibi yasa, yasak açsa eğer dediğimiz üçüncü kişi arkadaşlar gibi e, durumlarda aslında şu an bu duruma karşı e, bir tilkilik ve arkadan iş çevirme e, halinde olmuş olabilir. Bundan e, kaynaklı da aslında şu an kafasında yine bazı planlar var ama sadece şu an için hayalde e, diyor. Yani hayalimdesin ama bir şey yapamıyorum diyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Devam edelim mi? Evet, hadi bakalım ne diyor başka?
Her şeyi değiştirip dönüştürmek isterim aslında ama bunu yapamam. İyi zamanlar geçirmiyorum, iyi değilim. Yani hiçbir <clears throat> hiç kimseyle şu an iyi değilim diyor arkadaşlar. Kafamda sürekli soru işaretleri dönüyor, dolaşıyor e, ve e, aklınızdaki kişinin medeni durumu sizden farklı olabilir arkadaşlar. E, bundan kaynaklı olarak da bazı kurallar e, ya da değilse de arkadaşlar gelenekçi bir yapısı olabilir. Bazı durumlar benim hayatımda daha uygun, gelenekçiyim e, ve böyle olması gerekiyor. Bazı yanlışlıklarımdan da mı dönmem gerekiyordu acaba diye kendimi sorguluyorum. Ama net bir karar vermem lazım. Bir tarafı kesip atmam lazım dedi. Yeniden olabilir mi? Uzak bir ihtimalde arkadaşlar bazı şeylerin tekrarı olabileceğini düşünüyor aklınızdaki kişi arkadaşlar. Bunu bil isterim. Yeniden doğmak evet ama bunun içinde arkadaşlar çok hazır değil. Sanki her şey alt üst olmuş, tekrar sıfırdan başlanması gerekiyor. Bunun için çok uygun muyum bilmiyorum dedi. E, ve evet gelenekçi tutumu olan aile kurumunu ya da arkadaşlar yani bildiği düzen diyelim daha doğru olur. Orada olmayı daha uygun görüyor kişi kendine ve e, bazı konularda da evet bu üçlü ilişki ya da üçüncü durum e, konuları ile ilgili de evet sonuna kadar geldim diyor. E, ve burada e, orada ben de kendimi iyi hissetmiyorum ama bir sonlanma sanki e, benden kaynaklı olarak oldu diyor arkadaşlar. Aklınızdaki kişi bu açılımda e, bir şeyleri fark etmiş aslında. Neyi fark etti? Arkadaşlar yaşanılan şeylerin onun hayatını çok fazla etkilediğini söylüyor. Bu arada tercih ve seçimse eğer yapılması gereken her neyse üçüncü kişi ya da üçüncü durumlar şu an hala orada olması gerekliliğine inanıyor diyelim arkadaşlar. Devam edelim mi? Evet. Biraz zaman, bakın biraz zaman diyor. Ee, sadece cesur olmam gerekiyor bazı konuları seninle ilgili mevzuları düzeltebilmek için ama e, şu an için bu ihtiyaç, bu cevabı sana veremiyorum. Kendim de hazır değilim dedi. E, biraz da uzaklaşmayı aslında sizin güvenliğiniz için olduğunu da söylüyor. Bu, bu ilişkide şu an ne yaşıyorsanız aslında biraz da sizin sizi korumak için olduğunu söyledi ama daha çok arkadaşlar aslında kendini korumaktan da bahsediyor. Bunu da söyleyelim. Şu an evet kendimi de iyi hissetmiyorum ama e, şu an için e, böyle bir olduğum yerde durmak bana çok daha mantıklı geliyor diyor arkadaşlar. Devam edelim. Aklımızdaki kişi. Evet, hadi bakalım.
Senin hayatında esas erkek ya da esas kadın, erili dişili yok. Aslında bunu çok isterdim. Sen de biliyorsun. Üçüncü kişi arkadaşlar daha çok yasak aşk gibi. Ya da üçüncü durum, herkes alsın lütfen. E, aile engel olabilir. O da yasak aşka girer biliyorsunuz. İşi engeldir. Çok fazla yasaklısınızdır. İşte o iş alanına sizi sokmak istemez gibi uyumlanmanız açısından birkaç versiyon söyleyeyim ama e, burada e, bazı şeylerle ilgili işte esas insan olmak isterdim ama buna da çok uygun değilim aslında içinde bulunduğum durumla alakalı diyor. Şu an mevcut yerde durmayı seçiyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Bu açılımda size söylemek istediği aslında şu, şu an e, olduğum yeri koruyorum, korumak durumundayım dedi. Her neyse tercihi ve seçimi. Arkadaşlar herkesin ilişkisi farklı. Kolektif okuma olduğu için çok yönlü açıyor. Ben birkaç tanesini söylüyorum. Lütfen arasından kendinize uygun olan kısmı alın lütfen. Evet, burada sizinle olmanın aslında arkadaşlar ona güzel şeyler getirdiğini söylüyor. Fakat bu yasak durum e, biraz da e, bir yerden sonra noktalanmalı diyor arkadaşlar. Biraz kestirmeden gidip aslında geri çekilmiş, olayları e, akışta bırakmış e, demiştik gündem enerjisinde ama daha çok söylediğimiz gibi e, bilmeniz gereken durum şu: şu anda ne yaşıyorsa hayatıyla alakalı orada kalma durumu var arkadaşlar aklınızdaki kişinin. Evet, şimdi burada üzüldüğünüzü farkındayım. Çünkü ben de okurken zaten arkadaşlar çok şey olarak keyifli okumadım ama şöyle alacağız. Aklınızdaki kişinin aranızda üçüncü kişi, üçüncü durumlar, düşmanlık enerjileri, bunlara arkadaşlar arkadaşları da girebilir. Yani tasvip etmeyen bir e, arkadaş grubu olabilir gibi gibi. Siz biliyorsunuz üçüncü durumları ya da üçüncü kişileri e, hayatında. Şu an için aklınızdaki kişi orada durmayı seçiyor arkadaşlar. Tabii kolektif okuma, sizin aklınızdaki kişi mevcut yerde duracak mı? Küs ayrı dargınsınız, hala orada bekleyecek mi? Ya da üçüncü kişi var hayatında, onu mu seçiyor? Ee, yoksa sizinle ilgili konuları, daha farklı planları var mı kafasında, bunu bilmiyoruz. Ee, kolektif okuma olduğu için bilmiyoruz arkadaşlar. Onun için bu sizi okudu okumadı. O nedenle bir danışmanlık almalısınız mutlaka. Bu videoya denk gelen arkadaşlarım ilişkilerinde şu an çok olumlu bir süreç yok. Yani kişi mevcutta kalmayı seçiyor diyebiliriz. Ki ben senin hayatına evet yine gelirim. Bakın yine gelirim. Yine gelmek isterim. Ee, ama e, burada kişinin mevcut durumunu e, değiştirmek istemediğinden bahsediyor. Önce bir köküm diyor. Bakın köküm, ben sana gelirim ama yine giderim. Çünkü mevcut durumda farklılığı var arkadaşlar. Söylediğim gibi aklınızdaki kişinin gelenekçi yapısı, Veya ilişkiye biz diyememek daha tensel arzu olarak görüyor olabilir sizi. Bu da üçüncü durum engeli. E, bu nedenle gelirim ama günün sonunda yine giderim diyen birinden bahsediyoruz aslında. Ve bu konuyla ilgili de şu an çok büyük düşünüyorum ama önce biraz da kendini e, düşünüyor desek doğru olur arkadaşlar. Evet, anlatıyor kendiyle ilgili durumları ama yine de önceliği kendisi. Sizi her ne kadar korumaya çalıştığını söylese de orada kişinin koruduğu arkadaşlar kendisi. Yani şu an geride duran, iletişime geçmeyen, e, biraz kolayı seçen bir enerjiden bahsediyoruz diyebiliriz arkadaşlar. Evet, şöyle bir karşılıklı konuşturalım mı yine de? Bakalım karşılıklı konuşturalım. Evet, aklınızdaki kişiyi şöyle beş kart beş kart bakalım ne söyleyeceksiniz diyelim. Ah, şunu da şöyle bırakalım. Evet arkadaşlar, bir odaklanabilir miyiz? Aklınızdaki kişi bu konuyla alakalı. Aslında pişmanlıklarım var. Evet, pişmanlıklarım var seninle. Romantizm yaşamak da çok güzel, bunu biliyorum. Tutkuluyum. Bakın arkadaşlar, tutkudan bahsetti. Sadece içinde bulunduğum durumla alakalı korktum ve geri çekildim. Evet. Yani korkuları aslında bazı şeyleri şu an için bu hale getirmiş. Kendini de e, eksik hissediyor. Mutlu olmak da istiyorum ama mevcut durumumu kaybetmek istemiyorum. Bakın mevcutta ne varsa orayı kaybetmek istemiyor. Ondan dolayı korkularından geride duruyor diyebiliriz arkadaşlar. Peki siz ne söylüyorsunuz? Bağıra bağıra ifade etmek istiyorum. Sana bir dünya söz söylemek istiyorum. Pişmansın ama madem olay niye buraya geldik gibi gibi alabilirsiniz. Şu an kendinizi yorgun hissettiğinizi, güven konusuyla alakalı sıkıntı yaşadığınızı kişiye karşı ama yine de onu özlediğini söylüyorsunuz. Yalnızlık, evet, yalnızlık içerisindeyim ondan kaynaklı olarak diyorsunuz arkadaşlar. Ortak enerjiye bir kart seçelim mi? Evet, hadi bakalım. Aslında bir aşk durumu da söz konusu diyor kartlar şu an için enerjilerinde arkadaşlar. Güzel bir okumaydı. Kolektif bir okuma arkadaşlar. Her birinize uyumlanıp kişi e, mevcut durumu seçti diyemeyiz biliyorsunuz. Onu da tekrar hatırlatmak istedim. Evet, ne diyelim? Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açıyoruz kartlarımızı. Özellikle abonelerime, videoyu yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim. Ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun arkadaşlar.